Kadeş Savaşı ve Barış Antlaşması. Milattan önce 12. yüzyılda 2. Ramses ile Talli arasında Kadeş önünde büyük bir meydan savaşı yapılmış ve Kadeş Barış Antlaşması ile sonuçlanmış. Antlaşma çivi yazısıyla gümüş plakalar üzerine Akatça olarak yazılmıştır. Ayrıca kralın mührünün yanında kraliçenin mührü de vardır. Bu antlaşmanın gümüş levhalara kazınmış olan asıl metinleri kayıptır. Mısır'da tapınakların duvarlarına kazınan antlaşmanın bir nüshası da Boğazköy kazılarında kil tablet olarak bulunmuş olup İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Kadeş Antlaşması denilen anlaşma milattan önceki tabletlerde Mısır ile Hititler arasında olmamıştır. Biz bunu yine milattan önceki arkeolojik kazılarda çıkan eldeki tabletlerden biliyoruz. Ortada bir çivi yazısıyla gümüş plakalar üzerine Akatça yazılmış antlaşma mevcut. Lakin bu anlaşma ortada yok. Milattan öncesine ait olan ve Mısır tapınaklarında yazılmış olan yazı hangi dilde yazılmıştır? Bu soruların cevabını arayacağız. Kadeş Antlaşması metnine bakmamız aslında yeterli olacak. Mısır memleketi kralı, Büyük Kral Kahraman Ra Maşe Şah, Mai Amana'nın Hatti memleketlerinin büyük kralı Hattuşili ile iyi dostluklarının, kardeşliklerinin ve büyük krallıklarının devamı için yaptıkları antlaşmadır. Burada bahsedilen antlaşma iyi dostluklar ve kardeşlikler için yapılmış olan bir antlaşmadır. Bu antlaşma savaş sonrası değil, daha gerçekçi bir bakış açısıyla iki devletin birbiriyle dostluk anlaşmasına benzemektedir. Bunlar Mısır memleketi büyük kralı, bütün memleketlerin kahramanı, Mısır memleketi kralı, büyük kral, kahraman Min Mu E A R A'nın oğlu, Mısır memleketi kralı, büyük kral kahraman Min Pahirita Rea'nın torunu Rea Maşeşa Mai Amana'nın Hatti memleketi kralı, büyük kral Murşili'nin oğlu, büyük kral Hatti memleketi kralı kahraman Şuppiluliuma'nın torunu, büyük kral Hatti memleketi kralı kahraman Hattuşili'ye söylediği sözlerdir. Burada söylediği sözlere dikkatli bakmamız gerekiyor. Aramızda daima olarak iyi kardeşlik ve iyi sulh kurdum. Mısır memleketi ile Hatti memleketi arasındaki münasebetlerde iyi kardeşliğin ve iyi sulhun tesisi için şunları söylüyorum. Burada da vurgulanan kaide dostluk ve kardeşlik. İşte Mısır memleketi ile Hatti memleketi arasındaki münasebete gelince ezelden beri Tanrı onlar arasında düşmanlığa müsaade etmediğinden antlaşma ebedidir. Bu anlaşmanın içerisindeki bu cümleler bu insanların kendi arasında hiçbir zaman bir savaş yaşamadığını belirtir. Büyük Kral, Mısır memleketi kralı Rea Majesta Mai Amana, güneş ve fırtına tanrılarının münasebeti gibi öyle edebi bir münasebet tesis etti ki o aralarında daima düşmanlık yapmaya mani olur. Burada da açık bir dille Tanrı'nın ve güneş fırtına tanrılarının asla ve asla bu iki ülkenin birbiriyle savaşmadığına dair tanıklık eden sözler mevcuttur. Bu da bize bu anlaşmanın bir savaş sonrası barış anlaşması olmadığını belirtir. Mısır memleket kralı, Büyük Kral Rea Maşeşa Mai Amana gümüş bir tablet üzerine kardeşlik Hatti memleketi kralı Büyük Kral Hattuşili ile bugünden itibaren aramızda iyi sulh ve iyi bir kardeşlik tesisi için bir muahede yaptı. Burası da bize eski tarihlerde yapılmış olan iki ülkenin arasındaki bir anlaşmayı gösterdiğini belirtir. Yani bu tablet 10 milattan önce 12. yüzyıla ait olan bir barış anlaşması değil, daha eskilerde yapılmış bir barış anlaşmasının karşılığını vermektedir. Lakin bu anlaşma tam olarak ne zaman, nerede ve kimler arasında yapıldığı ise şüphelidir. Bunun nedeni bakalım ne olabilir? Seha Nehri toprağı ile Milavanda'nın ilişkisi bize Hitit kralının Milavanda'ya giderken dilendiği eksik isimli Aba'yı hatırlatır. Bu isim Sommer tarafından Abavia olarak düzeltilmiştir ve eğer kalıp doğru ise bu da isim için oldukça uygun olan düzeltme. Zorlu bir mücadeleden sonra geri çekilen Hitit kralı için komşu Apavia'da dinlenmek doğal bir şeydir. Şemamız o halde şöyle. Milavanda, Lukka, Deniz, Apavia, Şeha, Nehri ülkesi, Hatti, Sallapa, Apaşa, Arzava, Mira, Şeha Nehri ülkesiyle yapılan antlaşma veliahtın ağabeylerinin zalimce davranmasının hikayesiyle başlar. Ana hatlarıyla Mira, Kuvalya'yla yapılan antlaşmanın başlangıcına çok benzemektedir.
Bu durumda antlaşma Manapa Dattaş'la, yani Murşili tarafından korunan ve bu konuma getirilen prensle yapılmış. Nankörlüğün, sadakatsizliğin ve affın aynı hikayesi tekrar gözler önüne serilir. Manapa Dattaş diğer hükümdarlara karşı Arzavalı Uhazitişin tarafından yer alır. Murşili onun pişmanlık beyanını kabul eder. Tarihi hakkında ne kadar az şey bilindiğini belirtmek iyi olacak. Kral Manapa Dattaş'ın sonraki servetine bir bakış aşağıdaki gibi başlayan mektubun bir parçasıyla ortaya çıktı. Bu mektubun Murşili'ye veya varisi Muvattalli'ye gönderilip gönderilmediği kesin değil. Eğer Viluşa'ya saldırdıkları söylenen birlikler sonraki satırlarda belirtilen Hitit birlikleri ise mektubun alıcısı muhtemelen Muvattalli'dir. Başka bir ifadeye göre de Murşili'nin hükümdarlığı boyunca Viluşa'yla hiçbir sorunu yok. Fakat maalesef cümlenin öznesi kayıp ve bu konu bir düşman saldırısı bile olabilir. Deniz haydutu Piyamaradus ve damadı Atfas'ın eylemleri tarihi hala şüpheli olan sözde Tavagalavas mektubunun ana konusudur. Muvattalli'nin hükümdarlığı boyunca Şaha Nehri ülkesi sadık kalmışa benziyor. Bildiğimiz kadarıyla Muvattalli kız kardeşini Manapa Dattas'ın oğlu Maşturiş'e nikahladı. Siz o bölümü yorumlarken ben antlaşmaya geri döneceğim. O benim kardeşimdir. Ben de onun kardeşiyim ve onunla daima sulh halindeyiz. Bize gelince bizim kardeşliğimiz ve sulhumuz evvelce Mısır memleketi arasındaki sulh ve kardeşlikten daha iyi olacak. Bu anlaşmada metin gayet açık ve net bir şekilde Mısır memleketiyle olmadığını belirtiyor. Çünkü bizim kardeşliğimiz ve sulhumuz evvelce Mısır memleketi arasındaki sulh ve kardeşlikten daha iyi olacak. Burada yapılan anlaşmanın Mısır'la alakasının olmadığını belirtiyor. Ve buradaki anlaşma bir kardeşlik anlaşması. Anlaşmanın içerisinde sanki bir harf eksik gibi. Kadeş, R harfi sanki uçurulmuş görünmekte. Bu anlaşma iki kardeş arasında yapılmış olan bir anlaşmadan başka bir şey değil. Antlaşma Çorum Valiliği tarafından PDF olarak yayınlanmıştır. Bu anlaşma gereği tarihi doğru anlamamız gerek. O bölgede Mısır mevcut olamaz. Asker de gönderen milattan önce 1200'de Sina çölünü geçebilecek bir ordu mevcut değildi. Tam teçhizatlı askeri birlik Mısır, bugünkü Mısır'dan Sina çölünü geçirip Orta Doğu'dan yukarıya Hitit topraklarına gelebilmek neredeyse imkansız. Askerliğini yapmış ya da askerde ordu yönetmiş veya o ünvanlara sahip olan kişiler ne demek istediğimi daha iyi anlayacak. Sina çölünü ordularıyla anlatılan hikayeye göre bir tek Yavuz Sultan Selim geçmeyi başarmış. O konuda da bazı şüpheler var. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.